Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Bybit borsasının düzenlemiş olduğu belirli görevleri yerine getiren kullanıcılar arasından çekilişle 40.000 kişinin çekilebilir 100 Venom Coin kazanacağı etkinliğin detaylarını incelemek istiyorum. Bu etkinliğe nasıl katılmanız gerektiğini uygulamalı olarak göstermeye çalışacağım. Lütfen benim gösterdiğim adımların aynısını yapın. Eğer benim gösterdiğim adımları yaparsanız etkinliğe katılımı sağlamış olursunuz. 100 Venom Coin şu anki kurdan yaklaşık olarak 28 dolar yapıyor. Ödül dağıtımı gerçekleştiği zaman piyasanın durumuna göre 28 dolardan az veya 28 dolardan çok da kazanabilirsiniz. Birazdan detayları sizlere anlatacağım. Arkadaşlar şu bilgiyi de vereyim. Etkinliğe katılım şu an çok az. Bunun sebebi etkinlik şartlarının karışık olması. Ama ben sizler için bu karışıklığı ortadan kaldırdım. Çok basit bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Yani bu sayede birçok takipçimiz katılmış olacak. Eğer etkinliğe katılım bu şekilde az olmaya devam ederse arkadaşlar katılan herkes ödül alacak. Birazdan ne kadar kişinin katıldığını sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bybit borsasının düzenlemiş olduğu etkinliklere katılabilmeniz için borsaya kayıt olup kimlik doğrulamanızı tamamlamanız gerekmektedir. Videomuzun açıklamalar kısmındaki linkten Bybit borsasına kaydınızı oluşturabilirsiniz. Birçok borsa ile alakalı etkinlikler paylaşıyorum. Şunu samimi bir şekilde söylüyorum. Bu arada sponsorlu bir içerik değil. Bybit'ten çok etkinlik yapıp Bybit'ten çok para dağıtan borsa şu an yok. Birçok borsa çok parası olanı düşünürken Bybit bu şekilde yapmıyor. Benim etkinliklerime tüm kullanıcılarım katılsın ve herkesin şansı eşit olsun mantığıyla etkinlikler düzenliyor. Arkadaşlar özellikle düşük sermayeye sahipseniz lütfen Bybit'in etkinliklerini kaçırmayın. Bakın sizler için etkinlikler paylaşıyorum ama videolar izlenmiyor, katılmıyorsunuz. Sonra ben ödeme kanıtı paylaştığımda en çok yazılan şey şu. Hocam bunu ne zaman paylaştınız? Bizim YouTube kanalımız var. Bunu bilmiyor musunuz? Ben bilmiyorum ama arkadaşlar YouTube kanalımızda paylaşıyoruz zaten. Yani burada içerikleri paylaşıyoruz. Hemen ödül aldığımızda hocam bunu nerede paylaştınız? Ben bunu görmedim. Bakın arkadaşlar. Mesela Bybit etkinlik mi gördünüz? Burada bakın kişi başı 25 dolar katılın. Yani çekiliş de belki kazanılıyor ama arkadaşlar yani 40.000 kişi kazanacak. 40.000 kişiden bahsediyorum. Belki bu etkinliğe 40.000 kişi bile katılmayacak. Siz buna katılıp şansınızın ne kadar yüksek olduğunu zaten göreceksiniz. Lütfen paranızı arttırmak için, yani sermayenizi arttırabilmek için Bybit'in etkinliklerine katılın. Yani ben hepsine katılıyorum. Takipçilerimin de katılıp kazanmasını istiyorum. Lütfen arkadaşlar bu konuda birazcık hassas olalım. Etkinlikleri kaçırmayalım.
Birazdan detayları anlatacağım arkadaşlar. Sırayla tek tek bakın öyle bir anlatacağız ki arkadaşlar, adım adım yani hepsini sırayla birlikte yapacağız. Bir anda etkinliğe katılımımızı sağlamış olacağız. Onun öncesinde yeni gelen arkadaşlarımızı bazı konularda bilgilendirip uyarmak istiyorum. Telegram kanallarımız var. Telegram duyuru, Telegram sohbet ve bizlere ulaşacağınız Telegram admin hesaplarımız. Linkler nerede diye soracak olursanız da herhangi bir videoya tıklarsanız açıklamalar kısmında üçünün de linkini görebilirsiniz. Özellikle duyuru grubumuza gelelim. Duyuru grubumuzda YouTube'da paylaşmış olduğumuz içeriklerle alakalı önemli gelişmeleri sizlere aktarıyorum. Bakın arkadaşlar burada KuCoin'in ve Bybit'in Live Fork ön satışlarını anlattık. Yapmamız gereken adımlar olacak. Sizleri duyuru grubundan bilgilendireceğim. Gerçekten önemli. Sizler için diyorum yani gelip kaçırmayın istiyorum arkadaşlar. Bunun dışında YouTube'da olmayan önemli kazanç sistemleri, YouTube'da olmayan önemli kripto paralar ve piyasayı ilgilendiren önemli haberler. Hepsi arkadaşlar Telegram duyuru grubumuzda. İsteyenler sohbet grubumuza gelir. Sohbet grubumuzda elinizdeki sistemleri tanıtıp kendinize referans bulabilirsiniz. Yardımlaşırsınız. Sorularınız olursa bana yazabiliyorsunuz. Ben etiketleyip cevaplıyorum arkadaşlar. Herhangi bir sorunuz veya sorunuz olursa da paylaşmış olduğumuz projelerle alakalı bana özelden yazabilirsiniz. Bakın arkadaşlar duyuru grubunda neler paylaşmışız. Ne kadar önemli olduğunu anlayın. Bondex yıllardır bekliyoruz değil mi? Airdrop'u duyurdu. Yakın zamanda arkadaşlar Bondex'ten kazanmış olduğumuz puanlar tokene dönüşecek. Yapmamız gereken adımları anlattım. Daha sonra DAO Space'te alım hakkı verdik birçok arkadaşımıza. Bununla alakalı bir paylaşım yapmıştık. Şöyle yukarı doğru çıktığımızda KCEX'in ödülleri gönderildi. Bu tarz her türlü bilgilendirme. Mesela KuCoin'in Burning Drop. Her Burning Drop etkinliğini KuCoin'in paylaşıyorum. Kaçırmıyorsunuz sizler de arkadaşlar bu sayede. Mesela Bybit'ten almış olduğumuz ödemeler, Etherfi ödemesi geldi. Mesela bana çıktı arkadaşlar. Ya burada kesinlikle referanslık bir durum yok bu arada. Yani arkadaşlar tamamen şans. Bakın Etherfi çıktı bana, XI çıktı, birçok arkadaşımıza çıktı. Yani bütün bilgilendirmeler Telegram duyuru grubumuzda. En önemli uyarımızı da yapalım. Bizim adımızla Telegram üzerinden size yazanlar olursa kesinlikle dolandırıcıdır. İnanmayın arkadaşlar. Ben kimseye yazmam. Bakın açıkça söyledim. Şimdi arkadaşlar videonun açıklamalar kısmında referans linkimiz olacak dedik. Bunun dışında sizlere rehberlik yapabilmesi adına arkadaşlar şu hazırlamış olduğum metin olacak. Görevlerin hepsi burada var. Bunları arkadaşlar bakarak sırayla yapabilirsiniz. Yani şimdi videoyu izleyin. Açıklamalar kısmını da tıklarsınız zaten. Adım adım durdurarak tek tek görevleri yaparsınız. Şimdi ilk görevden başlayarak yapacağım arkadaşlar. Onun öncesinde Venom'a bir bakalım isterseniz. Şu an 0.28 civarı, biraz düşmüş 28'de. Arkadaşlar yeni bir proje. Kendi ağı var. Şöyle bakıldığı zaman 8 milyar maksimum arz, Bunun 1.7 milyara yakını dolaşımda, market cap'i 462 milyon. Nerelerden düşmüş? 0.7'lerden. Yani buralara bir daha çıkarsa ödül dağıtımı olduğunda sizin elinizdeki 28 dolar değil de belki 50-60 dolar olacak. O anki kurla alakalı. Belki de daha da düşecek piyasa inerse. Arkadaşlar sepete eklenir mi? Ben eklemem. Arkadaşlar birçok kripto para, yeni çıkan kripto parayı ben bu boğa bittikten sonra ayıya girildiği zaman ayı dönemine o zaman almayı düşünüyorum. Zaten arkadaşlar gerçekten birçok arkadaşımız, ben de dahil, daha da kendimizi geliştirdik. Bir sonraki boğada bu boğayı atlatalım dediğim gibi çok iyi projeleri paylaşacağım ve mükemmel sepetler yapacağız. Göreceksiniz zaten sepetimiz çok iyi kazandıracak inşallah. Burada arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Çok önemli bir bilgi vereyim. Birazdan işimize yarayacak olan bir bilgi bu. Venom'un listeli olduğu borsalar. Bybit'i söylemiyorum. Bybit'i şu aşamada kullanmayacağız. OKEx, Gate.io, KuCoin arkadaşlar. Bunun dışında MXC, bu borsalardan herhangi birinde illaki üyeliğiniz vardır. Peki hocam neden bunu söylüyorsunuz? Birazdan arkadaşlar bu borsalardan herhangi birinden Venom alımı yapacağız. Bu sebeple bu borsalardan herhangi birinde üyeliğinizin olması şart. Ben MXC'yi kullanacağım. Birazdan görev anlattığımda ne demek istediğimi anlarsınız. Şimdi gelin bunu da söyledik. Venom hakkında bilgi de verdik. Görevleri yapmaya geçelim arkadaşlar. Birinci görevimiz. Borsaya kayıt ol, kimlik doğrulamanı yap. Okey, yaptık. Sonra Bybit ikinci görev arkadaşlar. Bybit ve Venom Twitter takibi yap. Hemen bunları takip edelim. Arkadaşlar Bybit'i takip ettik zaten. Bakın şurada follow yazar sizde. Ben de following yazıyor. Takip ediyorum. Onun dışında Venom following yazıyor. Takip ediyorum. 1 milyon burada takipçisi var Venom'un. Gerçekten ciddi bir ekibe ulaşmışlar arkadaşlar takipçi kitlesine. Bunları takip ettik. Hemen üçüncü görevimize geçiyoruz. Arkadaşlar bakın siz videonun açıklamalar kısmında olacağı için direkt videoyu izlerken videoyu durdurun. Linke tıklayın, takibinizi yapın. Çok basit olacak sizler için. Evet, üçüncü görev ne diyor? Bakın aşağıdaki tweet'i alıntılı retweet yapın. Arkadaşlar buna tıkladınız. Hemen açılan sayfadan şu işlemleri yapın. Evet arkadaşlar alıntılı retweet yapmamızı istedikleri tweet linki bu. Neden katılım az onu göstereyim size. Arkadaşlar katılımın az olduğunu daha doğrusu göstereyim. Bakın 40.000 kişi kazanacak. Bu görev şart, yapılması gereken bir görev. 15.000 kişi retweet yapmış. Arkadaşlar bu şekilde giderse inşallah böyle gider. Katılan herkes para kazanmış olacak. Yani küçümsemeyin, 28 dolar bence arkadaşlar az bir miktar değil. Yani sonuçta burada fazla bir o kadar efor sarf etmeyeceğiz. Şimdi tek tek söyleyeyim. Önce bir beğenelim. Sonra arkadaşlar işimizi garantiye almak adına ben hep bunu yapıyorum. Önce retweet yapalım bir. Sonra bir daha tıklayın. Quote diyor. Aslında önemli olan şu. Alıntılı retweet demek. Buna tıkladınız. Bakın şunları yapalım yine de biz güzel olsun. Arkadaşlar et yapın. Buy yazın zaten çıkar. Buy yazınca Bybit çıkıyor. Bunu yazdık. Boşluk bırakın. End yazın. Yine at'e basın. Bu sefer de Venom yazın. Zaten Venom çıkacaktır. Bunları yaptık. Çok büyük airdrop yazalım.
Veya İngilizce yazalım ya. Big airdrop yazalım şöyle. Bu şekilde yaptık. Daha sonra posta basıyoruz şöyle arkadaşlar, post yapıyoruz. Bu şekilde paylaşımımızı yaptık. Bunu yaptıktan sonra geliyorum dördüncü göreve. Arkadaşlar Venom cüzdanını telefonunuza indirin. Venom aslında arkadaşlar bunun eklentisi de var bilgisayara kurulan. Ama ben videoyu ilk başta öyle hazırlayacaktım. Bilgisayar eklenti ekleyecektim. Ama cüzdanı bağlayamadım. Cüzdanda sorunlar oldu. Bu sebeple telefonuma indireceğim. Videonun ikinci kısmı birazdan arkadaşlar telefon üzerinden olacak. Şimdi ne yapıyoruz? Android ve iOS'a tıklıyorsunuz. Videoyu durdurdunuz bizim videomuzu izlerken. Hemen şunları telefonunuza kurun. Arkadaşlar kurarken sizlere gizli kelime verir 12 tane. Bu gizli kelimenizi saklayın. Kesinlikle kaybetmeyin. Ve bu gizli kelimelerden bazılarını sırayla girmenizi ister. Bunları da yaptıktan sonra cüzdanınız kurulmuş oluyor. Hemen gelin videomuzun ikinci kısmına, yani telefondan anlatacağım kısma geçelim.
Arkadaşlar videomuzun ikinci kısmıyla karşınızdayım. Venom Blockchain Wallet. Buna aça tıklıyorsunuz. İndirdikten sonra bakın aşama aşama gidiyoruz. Dördüncü adım anlatmıştık. Create New Wallet. Buraya tıkladıktan sonra sizlere 12 gizli kelime verecektir. Onları kopyalamanızı ister. Bir yere kopyalayın veya yazın arkadaşlar. Daha sonra o gizli kelimelerden bazını ileri ileri tuşuna bastığınızda bazılarını girmenizi ister arkadaşlar. Karışık bir şekilde sorar. Hemen ben Create New Wallet'a tıklayıp cüzdanımı kuracağım. İsteyenler farklı cüzdanını buraya içe de aktarabilir. Daha sonra arkadaşlar kelimeleri bir yere not ettik. 4 tane soruyor telefonda. 4 tane rastgele soruyor. Şu mesela birinci kelimeyi yazın diyor. Beşinciyi yazın diyor. Sonra şifre belirlemenizi istiyor. Şifremizi belirleyelim ve confirm tuşuna basalım. Arkadaşlar Venom cüzdanı indirdim. Bakın Venom ağında bir cüzdan bu. Adresiniz bu. Bunlar aklınızda bulunsun bu adres kısmı. Şimdi bir sonraki adıma geçiyoruz. Bakın neler yapmamız gerekiyormuş. Şöyle bir bakalım. Arkadaşlar şunu söylüyor cüzdan indirdikten sonra Venom cüzdanınıza en az 100 USDT değerinde Venom gönderin ve işlem yapın. 100 USDT'lik Venom acaba kaç tane Venom yapıyor? Ona bir hesaplayalım hemen. Arkadaşlar 100 USDT'lik Venom 100'ü bakın 100'ü burada 0.28'e böldüğümüzde 357 yapıyor. Biz bunu 370 olarak belirleyelim. Şimdi ben ne yapacağım arkadaşlar? Daha demin kurmuş olduğum Venom cüzdana 370 tane Venom göndereceğim. Yani şöyle yapacağız. Cüzdana girdik. Şu adresi kopyaladık. Daha demin ne yapmıştık videomuzun başında? Venom'un listeli olduğu borsaları göstermiştim. Ben MXC'yi kullanacağım. Şimdi MXC borsasına girip 370 tane Venom alacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar buraya girdim. Bakın 370 tane alıyorum 27.88'den. Venom al diyelim.
Evet, Venom'u aldık. Arkadaşlar daha sonra çekim kısmına gittim. A Venom A olacak. Bakın başka A var mı gerçi bir bakalım. Pardon, özür diliyorum. Evet, A burada Venom. Şöyle başka A var mı? Yok zaten Venom A. Daha demin adres kopyalamıştık. Bir daha göstereyim. Bakın şu en üstte cüzdandaki adres. Bunu kopyaladık. Şöyle arkadaşlar kopyaladık. Geliyoruz buraya. Evet. Adresi girin diyor. Yapıştır yaptım. Daha sonra tümü yapıyorum. Ne kadar? 0.5 Venom'luk bir kesinti diyor. Onayla yapıyorum. Çekimi onayla. Buraları onaylayayım ben arkadaşlar. Sonra devam edelim. Arkadaşlar çekim işlemini yaptım. 370 Venom. Bu 100 dolardan fazla. Sizler de 100 dolardan fazla olacak şekilde gönderin. İşlemlerde sıkıntı yaşamamak adına. Zaten arkadaşlar paramız herhangi bir yerde kilitli kalmayacak. Bu sorulacaktır illaki. Paramızı çekebileceğiz. Yani bu sebeple yani işlem yapmak için bence para aktarın. Hemen diğer aşamaya geçeceğim ama paramın gelmesini bekliyorum arkadaşlar şu an. Arkadaşlar bir dakikadan az bir sürede geldi. Bakın 369.5. Hemen bir sonraki aşamayı anlatalım. Arkadaşlar yani 5. adımı bitirdik değil mi? Şu an Venom cüzdanınıza en az 100 USD değerinde Venom gönderin. Ve burada ne yapın diyor arkadaşlar? Swap işlemi yapın diyor. Şimdi swap işlemi yapacağız ama bunu nasıl yapacağız? Şu şekilde yapacağız arkadaşlar. Aşağıdaki sayfayı açıp cüzdanınızı bağlamanız gerekiyor. Bunu bağladıktan sonra yapacağız. Hemen hangi sayfa? Bu sayfaya tıkladınız. Şu şekilde bir sayfa karşınıza çıkacak. Arkadaşlar görmüş olduğunuz bu sayfa çıkacak. Burada Connect Wallet var. Buna tıklıyorsunuz. Venom Mobile App diyor. Buna bir tıklayalım. Venom cüzdan çıktı bakın. Buna tıklıyorum. Bu şekilde cüzdanımızı bağlıyoruz. Evet, şurayı onaylayalım. Arkadaşlar bağlanmazsa tekrar sağ üstten Connect Wallet'a tıklıyorsunuz. Connect'e tıklayalım. Evet, cüzdanım görmüş olduğunuz gibi bağlandı. Arkadaşlar yapacağımız işlem burada bir kez alsat yapmak. Şimdi elimdeki Venom'ları USDT'ye dönüştüreceğim. Hemen bakın Venom 369.5 103.5 103.54 diye diyor. Maksimumu seçtim. Bir miktar kesinti olacaktır. Bunu baştan söyleyeyim arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Swap yapmam gerekiyor. Şuradan slippage'i bir ayarlayalım. %5 çok fazla. %0.1 inşallah oluyordur. Bir bakalım. Slippage'i ayarlayın arkadaşlar. Hangisi olur bilmiyorum. Şifre istiyor bizden.
Arkadaşlar hata veriyor burada. Şuradaki yatırdığım tutarı birazcık azalttım. 369,5 değil 368 yaptım. Bakalım şimdi hata olacak mı? Bakın slippage'i ayarlayın. 0.2 ayarladı kendisi zaten. Swap yapalım böyle. Confirm yapalım. Bakalım çok kesecek mi? Şifreyi istiyor. Şimdi sıkıntı olmadı. Arkadaşlar çok düşük bir fee ücreti alıyor. Görmüş olmuşsunuz 103.5'ti. 103.32 oldu. Hatta bir miktarda içeride bıraktım bu sebeple. Siz de yani bu daha demin hata verme sebebi unuttum. Çok özür diliyorum. Fee ücreti için Venom gerekli. O yüzden birazcık arkadaşlar Venom bu şekilde ayarlayın kalsın. Şimdi yer değiştirelim bunları. USDT'yi üste aldım arkadaşlar. Bakın USDT'yi üste aldım. Venom aşağı aldım. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Elimdeki USDT'nin hepsini Venom'a dönüştüreceğim. Şöyle seçtim. Swap yapalım buradan. Slippage tamam 0.1'de. Evet, confirm diyorum. Şifre. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 370 attım. Yani hiçbir şekilde 369.5 attım. 369.13 kaldı. Yani hiç almadı bile diyebilirim. Sonra şu diğer adıma geçelim. Wallet'a bir bakalım. Bakın benim elimdeki Venom gözüküyor. Bir sonraki adıma geçiyorum. Arkadaşlar bu adımı da gösterip sonra bilgisayar üzerinden anlatmaya devam edeceğim. Diyor ki bakın Venom cüzdanınızdaki Venom'u Bybit hesabınıza gönderin. Şimdi cüzdanımızda zaten duruyor. Şimdi Bybit hesabımı açıyorum. Arkadaşlar Bybit hesabıma girdim. Varlıklara tıklıyorsunuz. Sonra buradan yatırmaya tıklıyorsunuz. Sonra arkadaşlar burada kripto yatırım var. Buna tıklıyorsunuz. Yukarı arama yerine Venom yazalım. Evet, Venom çıktı bakın aşağıda. Venom'a tıkladım. Zaten A olarak arkadaşlar A tıkanması diyor. Bir tıklayalım yine de. Tıkanma var ama sıkıntı olacağını sanmıyorum. Bir gelir illaki arkadaşlar. Şimdi burada A seçtim. Coin Venom arkadaşlar. Şu adrese bakın. Adresi kopyalıyorsunuz. Adresi kopyaladık. Neden bunları yaptığımızı birazdan göstereceğim. Etkinlik detayları yani kurallarına baktığımızda göreceksiniz. Ben sizler için en basit olanı anlatıyorum. Şimdi baktığınızda şunu diyebilirsiniz hocam ama farklı söylüyor arkadaşlar. Ben en basite indirgenmiş halini söyledim. Birazdan zaten şartlara baktığımızda bana hak vereceksiniz. Sonra cüzdanıma geldim. Arkadaşlar burada send var. Send'e tıkladım. Buraya adresi yapıştırıyorum. Bakın adresi Bybit'ten aldığım adresi sonuna bir bakalım. 917 ile bitiyor. Şuraya miktarı yazalım. 369. Next diyelim. Birazcık içeride bıraktım fee için. Send yapıyorum. Şifremi istiyor.
Arkadaşlar videomuzun telefondan olan kısmını da bitirdim. Telefondan bu adımları yaptık. Şimdi tekrar bilgisayarın üzerinden anlatacağım ama siz görevleri telefondan zaten yaparsınız. Ben farklı noktalara değineceğim bilgisayar üzerinden arkadaşlar. İzlemeye lütfen devam edin. Çok ufak bir adım kaldı. Onu da yaptıktan sonra etkinliğe katılmış.
Arkadaşlar videomuzun 3. bölümüyle karşınızdayım. Bu son kısım, videoyu bitireceğiz zaten. Şimdi ne diyorduk? Göreve bakalım. Venom cüzdanınızdaki Venom'u Bybit hesabınıza gönderin. Hemen Bybit hesabımdayım bakın. SS kısmı var burada. Arkadaşlar bir bakalım bakiyemize, cüzdanımıza. Buradan yatırımımı göstereyim sizlere. Arkadaşlar bakın 100 Venom geldi. Burada bu şekilde görebiliyorsunuz. Bundan sonra bakın bu adımdan sonra Venom'u satmak için bakın cüzdana geldi ya. Arkadaşlar önce transfer yapıp şunu göstereyim sizlere bilmeyenler için. Venom olarak durmasına gerek yok bu arada. Bu şekilde Venom'u şöyle yer değiştirin fundingle trading diye. Ola tıklayın. Confirm'e basın arkadaşlar. Bunu yapma amacımız şu. Cüzdandan alsat hesabına geçiyor. Sonra alsat kısmına markete gelin, trade kısmına spot trading'den Venom'u satın. Sonra dolar USDT olarak çekin arkadaşlar. Yani durmasına gerek yok Venom'un. Bunu belirteyim. Bitti etkinlik aslında. Şimdi ben size ne söyleyecektim? Bakın. En son görev. Bunu yapmadan kesinlikle katılamazsınız. Airdrop sayfasını açın. Görevleri yaptığınızı onaylayın. Arkadaşlar bu airdrop sayfası. Şimdi buraya ne yapacağız? Buna tıklayacaksınız videonun açıklamalar kısmından. Register'a bastık önce. Bakın hızlı hızlı. Zaten ben görevleri yaptırdım size. Farkında değilsiniz. Twitter'ı takip ettiniz mi diyor. Evet diyorsunuz. Bakın arkadaşlar takip ettik. Hızlı hızlı hepsini yaptığım için hızlı hızlı. Daha sonra Venom'u takip ettin mi diyor. Zaten bakın onaylanıyor. Bunu da geçtim. Sonra alıntılı retweet yaptım mı diyor. Repost diyorsun şöyle. Geri geldin. Evet bu da tamamlandı. Şimdi ben size ne yaptırdım? Bakın farkında olmadan söyleyeyim. Yani ne yaptığımızı anlatalım. İki görev vardı. Ya 100 dolar yatır diyordu. Ya 100 dolar yatır diyordu. Veya 350 Venom üstünde depozit yap diyordu. Biz normalde diğer görevlerde hep arkadaşlar 100 USDT yatırıyorduk. Neden bu görevimizde buraya yatırdık 350 ve Venom üstünde? Çünkü arkadaşlar en kolay yöntem buydu. Birazdan bakın aşağı indiğimizde bir görev daha var. Onu da göreceksiniz. Burayı da yaptık. Bakın burada da tik var. Hocam 350 Venom'la alsat yapmama gerek var mı? Yok aslında arkadaşlar. Yatırma görevi yeterli. Buraya kafanıza takmayın. Burayı anlatmıyorum. Bakın ben sizler için en kolay yöntemi anlatıyorum. Gerçi burada şunu özür diliyorum arkadaşlar. Gerçekten özür dileyerek söylüyorum. Buraya dikkat etmedim. Venom'u yatırdıktan sonra şunu da yapın diyor. Ne diyor? 100 USDT'lik alsat yapın diyor. Daha demin anlatmıştım. Alsat kısmına geçirdik. Şuradan trade'e gelip spot trading diyorsunuz. Zaten içeride benim 100 dolarlık Venom'um var arkadaşlar. Hemen geliyorum.
Arkadaşlar bakın Venom'u seçtim buradan. Venom olarak yatırmıştık. Şimdi şuradan %100'e getirdim. Satacağım elimdekileri. Kaç dolar yapıyor? 100.58. Bunu hemen satalım. 100 dolar üstünde olmuş oluyor zaten hacim. Satış fiyatımız 27.33. Şöyle hemen hızlıca belirleyelim. Sell diyoruz. Evet, sattık arkadaşlar. Venom'umuzu sattık. Yani burada biz bu işlemi yaptığımızda en kolay yöntem bu. Emin olabilirsiniz arkadaşlar bu konuda. Eğer USDT yatırmış olsaydınız, farklı yöntemle yapsaydınız önce Venom alıp sonra Venom'u tekrar USDT'ye dönüştürecektiniz. İşlem uzayacaktı. Burada hacmimi de yaptım. Şöyle bir bakalım. Trade Now diyor. Bakın Trade Now'a tıklayın, geri gelin. Birazcık bekleyelim. Refresh var. Buna tıklayın. Bura arkadaşlar hata verebiliyor. Birazcık bekleyelim. Arkadaşlar bu kısım görevlerin çoğunda hata veriyor. Zaten bakın benim şurası onaylandı. 369 Venom yatırmıştık sizlerle birlikte. Burada al satı yaptım. Ama dediğim gibi hata var. Şöyle bir yeniliyorum. Trade'e basıyorum mesela, böyle tekrar sayfaya geldim. Şöyle refresh'e basıyorum buradan, refresh'e, yenileye sayfayı. Evet, onaylandı sonunda çok şükür. Bu şekilde bakın. Biraz kurcalayın arkadaşlar. Buradan trade'e basın, çıkın, tekrar refresh yapın, sayfayı yenileyin. Son olarak bakın. Start Now. Burada bir arkadaşlar ne var? Ne diyelim, form var. Start Now'a basıyorsunuz. Evet. Arkadaşlar burada ne diyor? Burada dediği şu. İşte pardon, burayı ilk yapmayalım. İlk şurayı yapalım. Özür diliyorum. Burada ilk dediği şu. Alıntılı retweet linkini alın diyor. Hemen Twitter'a geldiniz. Bakın hepsini gayet basit bir şekilde anlatıyorum. Video uzun olmuş olabilir. Benim amacım tüm takipçilerime burada yararlı olmak. Arkadaşlar bu konuda ben anlayışlı olacağınızı düşünüyorum. Şurada profilime girdim. Replies kısmı var. Cevap yani. Buraya tıkladıktan sonra bakın hep Bybit etkinlikleriyle dolu arkadaşlar kanalım. Şurada bakın yazmış buydu değil mi? Hatırlayın arkadaşlar. Alıntılı retweet. Aşağı doğru inin. Şurada bir ifademiz var. Bu kopyala işareti olacak burada. Copy linke tıkladınız. Sonra arkadaşlar buraya geldiniz. Alıntılı retweet'i yapıştırın diyor. Buraya yapıştırdım. İlki tamam. İkincisi daha demin ne yaptık? Telefonumuza cüzdan indirmiştik değil mi arkadaşlar? En üstte cüzdan adresimiz vardı. Onu buraya yazmamızı istiyor. Bakın ne diyor? Please provide the Venom address. Neredeki adresiniz bu arkadaşlar? İndirdiğimiz cüzdandaki. Hemen cüzdandaki Venom adresini buraya yapıştırıyorum. Adamlar ne yapacak? Cüzdan adresinize göre alsat yapıp yapmadığınıza bakacaklar. Arkadaşlar adresi de buraya yazdık. Kopyaladım, yapıştırdım. Daha sonra tüm diyor gerekli görevleri yaptınız mı diyor. Yes'e basıyorum arkadaşlar. Ve burada katılımı sonlandır diyor. Hemen buna da basalım. Bu şekilde bitti. Hepsini yaptık. Arkadaşlar bundan sonra ne yapacağız? Ödüllerin dağıtılmasını bekleyeceğiz. Bu şekilde giderse bakın. Şöyle bir göstereyim bir daha.
Arkadaşlar şu ana kadar dediğim gibi şu ana kadar 15.000 katılım var. 40.000 kişiye dağıtılacak. Burası 40.000 olmazsa herkes ödül alacak. Yani bunları kaçırmayın, değerlendirin. Gayet açık anlattığımızı düşünüyorum. En açığı buydu arkadaşlar. Bakın benim anlattığım yöntemle cüzdandaki alsat görevini yapıp oraya para aktarıp oradan da direkt o parayı Bybit atıp Bybit'ten de tek alsatla tekrar USDT'ye dönüştürüp işlemi bitirmekti. En basiti buydu. İstiyorsanız farklı yöntemle yaparsınız. Videomuzun açıklamalar kısmında arkadaşlar Bybit borsası kayıt linkimiz. Onun dışında etkinlik bilgilendirme metni de olur. İsteyenler bakabilir ama onlara gerek yok. Bizim için videomuzun açıklamalar kısmındaki en önemli kısım şu yönergeler. Bunlara bakın arkadaşlar. Tek tek tıklayarak hepsini yapın. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir de arkadaşlar şunları söyledim mi bilmiyorum. Çok video yordu beni. 9 Mayıs'tan 30 Mayıs'a kadar devam edecek etkinlik. Bunu aslında videonun başında söylememiz gerekiyordu. Şu an ayın 13'ü, daha bayağı bir zamanımız var. Ödül dağıtımı da 30 Mayıs'ta bitiyor etkinlik arkadaşlar. 7 gün içerisinde. Yani bunlara dikkat edin bu tarihlere. Bu tarihlerde mutlaka dağıtım olur. Arkadaşlar Bybit yamuk yapmaz. Bybit hile yapmaz. 40.000 kişiye dağıtıyor. Yani yandaş diyorlar bazı arkadaşlarımız. Yani yandaşı 100 kişiye verseler yandaş dersiniz. Ama arkadaşlar 40.000 kişiden bahsediyoruz. Bybit öyle bir borsa değil. Şartları yerine getireceğiz. Yani borsaya da küsmeyin. Çıkmayınca ben bir daha girmeyeceğim. Yok borsayı sildim. Arkadaşlar yani kime küsüyorsunuz ki? Gözünüzü seveyim. Yani borsaya küstüğünüzde bir şey mi elde ediyorsunuz? Hayır. Borsanın umurunda olmaz. Emin olabilirsiniz. Yani bunlara katılın. Ben her etkinliğe katılıyorum. Sizlerin de faydalanmasını istiyorum. Bunlara katılarak paranızı arttırabilirsiniz. Yani boğa döneminde bakın. Belki paranız az. Sizlere birazcık burada kardeş tavsiyesinde bulunayım. Paranız azsa bile o paranızla elinizdeki nakitle, bakın nakit bile önemli. Bu tarz etkinliklere girerek sermaye yapın arkadaşlar. Önce 100 dolarınız olur 200, sonra 200 olur 400. Böyle böyle bir bakarsınız elinizdeki para çok iyi yerlere gelmiştir. Boğa döneminde zaten o kadar çok etkinlik olacak ki arkadaşlar, paramızı sürekli borsalar arası taşıyarak para kazanacağız. Tekrardan hepinize çok teşekkür ettim. Sorularınız olursa yorum olarak yazın arkadaşlar veya Telegram sohbet grubuna gelin. Beni etiketleyip yazın. Cevaplamaya çalışırım. Hepinize tekrardan çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin, bol kazançlar.